Slot oyunları Bertaf kanalından herkese selamlar. Ne haber, nasılsınız krallar? Ben Bertaf. Umarım keyifleri yerinde. Bugün sizden gelen yüksek kazançları izleyeceğiz. Bakalım kim hangi oyunda ne kazanmış, hep birlikte izleyelim baba. İlk oyunumuz Gates of Olympus. Sonra yirmi T L bet var, yani üç yüz bin T L max win var mı? Yani gerçekten izlerken, yorumlarken keyif aldığım bir seriyle yine birlikteyiz. Yani umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. O ne? Hocam bu nedir lan? Tamam okey, turkuaz burada bitti mi? Burada zaten bitti baba, gördün mü? Burada bak bir sarı da geliyor bu. Yani hakkı kalmasın. Sarıyı atsaydı sonra yüzüğü de atsaydın. Burada zaten bitti hocam. Burada direkt üç yüz bin T L Maxwell'i aldılar yani gerçekten güzel dört spinde tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz beş Lions Megaways. E o zaman gel yirmi dört T L bet var yani şurada yüz yirmi bin mi ediyor? Aynen öyle, Max'ı verdim. Bu tek spinlik bir oyun. Yani tek spinlik bir oyun olduğu kadar bir o kadar da zor bir oyun baba. Gerçekten bu oyunun ne yapacağını hiç kimse tahmin edemez. Tek spinde öder, bazen de ödemez baba. İnsanı kanser eder, onu da biliyorum ki kanser olan hep benim bu oyunda. Yani bu oyunu ne zaman oynarsam abi bana hiç vermiyor ya, harbi vermiyor. Bu oyundan kolay kolay kazanç alamıyorum. Yani yüz elli oyun satın alsam muhtemelen üç dört defa güzel ödeme yapmıştır. Geri kalan yüz kırk beş defa da zarar yazmıştır bize. Aynen öyle olmuştur. Tamam hayvancım güzel uzatmış burada. Olur çünkü ödeme yoktu. Oyun sakin dur oğlum diyor. Sana vereceğim. Sanırım o max'ı vereceğim demiş. Ya da max'a yakın kazanç mı vermiş bilmiyorum ama uzabası var. Uzaba tabii ki tatlı. dokuz spinden devam edecek bakalım. Bakalım ne oldu. Güzel. Tek ekranda bitirecek mi? Ne yapacaksın? Onu merak ettim derken oğlum bu nedir ya? Gördün mü? Kurbağalardan direkt maksimum baba. dört spinde yüz yirmi bin T L uzamaya gerek kalmadı. Tebrikler kardeşim, geçtik. Bonanza. E gel o zaman. Bu bu nerede lan? Yabancı bir para birimi de biz bunu T L bazından hesaplayalım. Bir bakalım yüz T L beti var diyelim. Ne almış acaba? Acaba? Dün bu kadar bunu denedik, gördün mü? Bize hiç bin falan gelmedi. Yani geldi de hep boşa falan attı. Alamadık. Uzama var okey. Oyun tekrardan başlar gibi olmuş da. Önemli olan nerede ne şekilde ödeme yapması. Onu şimdi göreceğiz baba. O merakımız gidecek birazdan. Bütün soruların cevabını alacağız. Bir daha bu uzattın diyecektim de bu arada bu Süper Spin'den satın alma değil.
Tamam, altı spin kaldı. Bebeğim halen o merak ettiği Bekra'da göremedim yalnız. Haberi de olsun. Haberi de olsun. Son üç. Derken iki kaldı. Bebeğim ne yapıyorsun? Son spinlere doğru giderken evet şurada bin x var baba. Güzel. Şeftali de geliyor mu? Karpuz bir daha mı uzattın acaba derken baba burada zaten dört yüz elli bine yakın bir kazanç var. Yani oyun son spine kadar bekletmiş ve ödemiş. Okey, olur olur olur, güzel baba, bu da güzel. yüz bet dört yüz elli k kazanç. Yabancı bir arkadaşımızdan gelen bir replay bu. Kendisini tebrik eder. Bir sonraki oyuna geçebiliriz babalar. Yani geçelim bakalım bir sonraki oyunumuz nedir o? Ve yeni köpekçi The Dog House Royal Hunt. Okey, bunun sekiz bin x max win'i var. on T L beti var. Acaba şu yeni köpekçinin ilk max win'ini mi izleyeceğiz? Bir bakalım. Ya da max'a yakın bir kazanç bu. Bu kolay kolay max win vermiyor bu tarz oyunlarda. Bir bakalım ne yapmış bu. on dört spinle başlamış ve süper spin mi satın almış acaba? Göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz. Gel bebeğim. on T L bet olsa süper spin beş yüz katı beş bin T L'lik satın mı almış? Aynen öyle olmuş. Evet. Süper spin'den satın almış on T L bet, yani beş bin T L'lik satın alma var. Ama max win'i satın almaya göre değil. Bet'e göre ödediği için sekiz bin x olduğuna göre seksen bin T L veriyor. Aşağı yukarı, aşağı yukarı değil zaten seksen bin T L ediyor baba. Yani satın almadan hesaplasa elli T L betten hesaplaması lazım. O da oyunun işine gelmiyor sanırım. on betten hesaplayacak. Şu an kulübeler o ne oğlum? İyi iyi güzel. Şu para sayma muhabbetini geçemiyorum. Kanser vere veriyor adamı değil mi? <laughs> Aynen öyle oluyor. sekiz yüz on T L ne diyorsun? Tamam güzel. Abi kulübeler çok iyi. bin dokuz yüz elli. O da olar. O da olar. O ne ya? La oğlum bu nedir lan? Nasıl kulübe atmış? Abi gördün mü? Tamam. Karabaş. Halen altı spin var. Bir full line Karabaş gelir mi? Oyun ne yapmış baba ya? Tamam. Olur olur. beş spin kaldı. Bakalım ne var orada. Evet. Full bu. Olur. Burada olur. Bura mükemmel öder baba. on üç K mı? Baba ne yapmış oyun? Tamam. Kemikler falan güzelsin. üç spin kaldı yalnız. Abi oyun halen white atıyor lan. Halen kulübe atıyor. Ekranda yer kalmadı kulübeden. Gördün mü? Ve Karabaş. Evet. Evet oğlum. yirmi, abi bu ne? Oğlum bu nasıl bir şey ya? Burada <laughs> bitti lan. Harbi max verdi. Gördün mü? Yeni köpekçinin ilk max win'ini izlemiş olduk. Tebrikler. Bu replay kiminse yani köpekçinin bize max win'ini izlettin. Tebrikler. İki gözüm geçtik. Fruit Party iki. iki T L bet var. Par mı bu?
Farmdan gelen kazanç bakalım. on altı çarpan. Okey. otuz iki oldu. altmış abi bizi bizde dokuz olduktan sonra kayboluyor bu çarpan. Baksana yüz yirmi sekiz çarpan bu o de. Max Win gördün mü? Adam farmdan Max Win aldı iki T L B T. Fruit Party ikiden tebrikler kardeşim, geçtik. Vampirlere One Party bakalım. Abi o Fruit Party iki kiminse gerçekten güzel ya. Bizde görüyorsun. Oyun line oluyor, üç oluyor, altı oluyor, dokuz oluyor. dokuz çarpandan sonrasını görmüyoruz. Adam iki yüz elli altıya kadar gitmiş ve bir de farmdan Max Win alıyor. Gördün mü? Bir de farmdan ödemiş yani. Baba ne bileyim ya. Gerçekten adam sanırım öyle mal bir oyunda bütün şansını kullanmıştır. Fruit Party iki gerçekten çok geri zekalı bir oyun. Hani o replay kiminse oyunun canını tatlı yakmış. Oğlum vampir sendeyiz lan, kan içtin mi? Ya da adam mı senin kanını içti? Onu göreceğiz. Kan gördü <laughs> diyor. Hani o bal gönderdi baldın mı şey yapalım onu. Kan, gör, kan gönderdi baldın mı bir an söyleyemedim anasını satayım. Olur. Tamam. Başa kız mı? Bir üçe lazım şu an kız. Yani bu oyun da çok zor bir oyun baba. Max'ini kolay kolay vermiyor da. Bunun da beş bin X miydi Max'ı? Sanırım beş bin olması lazım. Yani burası da on bin T L yazar herhalde. Göreceğiz şimdi. Şimdi göreceğiz. O Max'ini veriyorsun. Biz de görüyoruz, tamam mı? Hayvan adam. Ya hadi vermen lazım. Tamam, uzatma var. Güzel aslar, okey. Kızlar da gitti. Baba uzama kaç veriyor ki bu? Tamam üç yüz lira yazdı bura. Artı on iki mi? Bu oyun artı on iki mi veriyor? Artı on iki spin verdi. Uzabası iyi ya uzaba. Tatlı. Gerçekten güzel. Uzabayı beğendim şimdi. on iki spin nedir lan? Ama boş geçiyorsun. Bebeğim ne yaptın acaba? Tamam bir uzama daha var. Burada da mı on iki geliyor? dört. Abi uzamayı rastgele mi veriyor anlamadım. Az önceki uzamada artı on iki verdi. Şimdiki uzamada artı dört verdi. Çarpana göre mi veriyor bunu? otuz iki çarpanla başladığı için mi on iki verdi? Çarpan da artıyor çünkü uzama olunca. Sanırım öyle bir şey olması lazım. Yani bilmiyorum, tam hakim değilim. Bilenler yorumlarda belirtebilir mi? Baba uzamayı neye göre veriyor? Burada Max Win. Aynen öyle baba, on bin T L iki T L bet. Max Win'e beş bin X'miş. Tebrikler, iki gözüm geçtik. Fruit Party. E bir gel o zaman. Bakalım. sekiz T L bet var. Burada acaba nasıl bir kazanç var? Şimdi burayı merak ettim işte.
Tamam. Çok zor bir oyun. Bunun da ne yapacağı belli değil. Okey. altı spin kaldı derken oğlum elmalar, elmalar bitirdi ya, gördün mü? dört spinde Max'in tebrikler, iki gözüm geçtik dedeye baba, on T L bet var burada. Nasıl bir kazanç var krallar, sizlerden ricam lütfen ama lütfen bu kazançların ve bu tarz videoların gazına gelmeyin. Bunlar seçilmiş replaylar, sizden gelen yüksek kazançlar serisi. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Slot oyunları hiçbir zaman bu şekilde kazanç sağlatmaz. Her zaman almaya yöneliktir. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Abi izlerken keyif alın. Yani ben sevdiğim bir seri. Gerçekten sizden gelen yüksek kazançlar serisini izlerken, yorumlarken baya baya bir keyif alıyorum. Yani izlemesi, yorumlaması gerçekten güzel oluyor benim açımdan. Hani sizlerden ricam lütfen ama lütfen bu kazançların gazına gelmeyin. Bunlar seçilmiş replaylar. Sizden gelen yüksek kazançlar serisi, bunun bilgisini sizlere vereyim. Slot oyunları hiçbir zaman bu şekilde kazanç sağlatmaz. Hep almaya yönelik. Zaten bu arkadaşlarımız da bunları alana kadar baba, emin olun şu max win'lerin on katını, on beş bin katını vermişlerdir. Bu da hemfikiriz zaten ve burada max win baba, gördün mü? Oyun ne yaptı ya? on T L'ye yüz elli bin T L max win, tebrikler. İki gözüm, bu da dört spinde vermiş. Geçtik prensese. Prenses bakalım ne yapmış. Hocam şans açık farmlarken bonusa girmiş bu kardeşimiz. yirmi beş T L'den.
Let's go.
E bir bakalım nasıl bir kazanç almış.
Lightspeed.
yirmi T L mi oluyor bunun orijinal beti? O zaman üç yüz K falan eder max'ı. Bakalım vermiş mi? Harbiden bakalım vermiş mi? Duman sönmüş. Bir daha yandırayım.
Celestial Bliss.
Tamam.
Cosmic Riches.
Ama boş geçiyorsun. Kırmızı, okey, hilal. Turkuaz falan var mı? Yüksek bir çarpan kızım. Atmadın mı? Güneş de geldi. Kesinlikle atman lazım. Baba atmamış, olsun. Olsun baba olsun. Halen dokuz spini var. Acaba ne yaptı oyun onu merak ediyorum. Farmdan girmiş. yedi spin kaldı.
Star Power.
Tamam, güneş geliyor. Güneş güzel de geliyor güneş. Güneş baya baya bir tatlı geldi baba. Bu, yüksek var mı? Evet, iki yüz elli çarpan burada bitirir zaten, gördün mü? Burada max win. Oyun ne yapsın hocam? üç yüz bin T L dediğim gibi yirmi T L'miş orijinal beti. Hocam sekiz spinde max win, tebrikler kardeşim, geçtik bir sonraki oyunumuz olan benim oğlum. Bu aralar babasını tanımıyor, ödemiyor bana. Yani çok canımı yakıyor. Bir son kaç gündür bu oyunu deniyorum. Hiç ödeme alamadım bu oyunda. Ama eskiden baya baya tatlı bir ödemeler alıyordum bu Hades'ten. Onun için oğlum olarak bunu ilan ettim de babasını tanımıyor. Evlatlıktan reddedeceğim bunu. Az kaldı. Birkaç defa daha bana ödemese bunu evlatlıktan reddedeceğim baba. Senin gibi bir oğlum yok diyeceğim. Bakalım.
dört T L beti var. Bu kardeşimiz acaba ne yaptı? Max aldı mı? Bu oyunun da Max win'i on beş bin X. Onu biliyorum. Yani bir bakalım. altmış bin eder. altmış bini verdi mi velet? Önemli olan o. Tamam, ne diyorsun ya? dört spin mi kaldı? Acaba son iki sıraya da white gelmiş mi? Önemli olan tabii ki o. Evet. altı mı? Yani aslında şu white'ların çarpanları düşük olmasa var ya, oyun max win verebilirdi. Ya da yine de vermiş olabilir. Belli olmaz. İki spin var. Bir white daha açıp yüksek çarpan varsa her an her şey olabilir. Tamam Hades. Hocam güzel son. Yani şu dört white'ın aslında iki tanesi yirmi çarpan falan olsa yani hemen hemen max'a yakın verirdi. beş bin x ödeme yapmış. Tebrikler. İki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz o ne lan oğlum, bu ne la? Da Buffalo Farm'dan gelen kazanç yetmiş altı K. Betin direkt iki bin x hemen hemen. Tebrikler iki gözüm. Geçtik Prenses'e. Prenses'te bir T L bet var. Bakalım burada nasıl bir kazanç var. Allah Allah sendeyiz. Mavi Hilal derken devam edecek mi? Tamam, çarpanlar tatlı. Doğu Buffalo ne yaptı öyle lan? Sığırlar farmdan gördün mü? Gerçekten oyunlar delirmiş baba. Yeter ki ödeme yapmak istesin. Gerçekten yapmayacakları hiçbir şey yokmuş. Bu replaylardan bunları görüyoruz baba. Ama olsun, problem değil. Prenses sen ne yaptın? Zillenin zillisi. Bakalım.
Constellation kiss.
yüz çarpan üç yüz otuz da orada var. Etti dört yüz otuz çarpan ve on bir spin var. Yani max win'in yarısı da almış. Kaldı diğer yarısı. Onu da hayvan değilse vermiştir ya, vermemiş mi? Bence vermiş. Burada biter mi? Burada bitebilir mi canım? Abi siktir git ya. Bu nasıl çarpan la? Baba gördün mü? Attığı çarpanlara bak. Ufak bir line lazım çarpanlı. Burada biter. Devam et. Burada bitti zaten, gördün değil mi? Ufak bir line dedim. Hocam oyun ne yapmış be bebeğim? Gerçekten beş bin T L max win bir T L bet. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuz ve son oyunumuz olsun babalar. Bundan sonra videomuzu bitirelim. Dede yirmi T L bet var, yüz bin T L kazanç var bu burada. Max win'i yüz bin eder. Gerçekten çok güzel, çok mükemmel ödemelere şahit olduk. Güzel replaylar izledik. Bu replaylar kiminse hepsini tekrardan canı gönülden tebrik edelim.
Babalar yani tekrardan hatırlatmak isterim. Sizlerden ricam lütfen ama lütfen bu kazançların gazına gelmeyin. Bunlar seçilmiş replaylar. Sizden gelen yüksek kazançlar serisi. Hani benim gibi izlerken keyif alın. Slot oyunları hiçbir zaman bu tarz kazançlar sağlatmaz. Bunun bilgisini siz güzel aileme vermek isterim. Bir de kanala abone olmayan kardeşlerim abone olursa mutlu olurum. Videoya like atıp bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Like ve yorum önemli. Krallar bunu biliyorsunuz. Bir de videomuza ilk defa denk gelip de bizi seven kardeşlerimiz varsa, kanala abone değillerse abone olursa ayrıca mutlu olurum. Unutma ne diyorduk? Sen yoksan bir kişi eksiyiz kardeşim. Gel Slot Casino yirmi bir ailesine katıl. O aile ortamını gör. Burada da Max Win var. Base Spin'de tebrikler canlar. Bu videoda bana eşlik ettiğiniz sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah. Eyvallah babalar.